Sayısal mantık soru sıfır sıfır altı. Kenar uzunluğu beş santim ve yedi santim olan kare eş birim kare, burada yanlış olmuş bakın bir önceki sorudan aldığımız için dikdörtgen. beşinci sorunun tarzında bir soru arkadaşlar. Burada da dikdörtgenlere bakacağız. Santim olan dikdörtgen eş birim karelere bölünmüş bir dikdörtgen verilmiştir. Bakın beşe yediye. Bakalım ne sormuş bize. Şekilde kaç tane dikdörtgen vardır? Şimdi ben bu şekildeki dikdörtgen sayısını nasıl bulabilirim? Bir sayarım. Doğru mu? Çok zor. Çok zor. Onun için şöyle diyorum. Şekildeki dikdörtgen için benim iki tane bir dikdörtgen çizmem için iki tane değil mi yatayda paralel doğruya ihtiyacım var. O zaman ne yapacağım? Acaba yatayda kaç tane doğru var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane doğru var. altı tanenin içerisinden iki tane ne yapmam lazım? Seçmem lazım. Bir kombinasyon sorusu. Peki dikeyde kaç tane doğruya ihtiyacım var? Dikeyde de iki tane değil mi? Dik kesecek bunları. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani sekizin ikili kombinasyonu. Yatayda iki tane seçtim. Dikeyde iki tane seçtim. Peki altının ikili kombinasyonu nasıl bulunuyordu? Hemen bakın altı, beş geriye sayıyorduk. iki faktöriyele bölüyoruz. Çarpı sekiz, yedi. Bakın geri saydık iki defa. iki faktöriyele bölüyoruz. altı kere beş otuz. iki faktöriyel ikidir. otuz bölü ikiden on beş. Burası şöyle yaptığınız zaman dört yapar. dört kere yedi de yirmi sekiz diyoruz. iki faktöriyel iki olduğu için bakın direkt sadeleştirdim. Yanlış anlaşılmasın. Hemen bakıyoruz. on beşe çarparsak ne yapar? iki yüz seksen yarısı yüz kırk toplarsak dört yüz yirmi diyoruz. Anlaşıldı mı? Kaç tane dikdörtgen vardır sorusu kolay zaten. Permütasyon kombinasyon konusunu dinlemişsiniz. Bunu çok iyi kavramışsınızdır. Geçelim, asıl sorular burada başlıyor. Şekilde kenar uzunlukları altı santim ve beş santim olan kaç tane dikdörtgen vardır? Şimdi bakın altı santim ve beş santim. Buradaki kenar uzunluğu altı santim olabilir mi? Olamaz. O zaman buradaki kenar uzunluğu beş santim olacak. Sağa doğru kaç olacak? altı santim. üç, beş, altı. Bakın beş santim ve altı santim oldu. Başka çizebilir miyim? Bir tane de şöyle çizerim değil mi? Ben biraz daha şöyle çizmiş olayım. Bir de böyle çizebilirim. Toplam sadece ne yapabilirim? iki tane çizebiliyorum. iki tane çizebilirim. Bitti. Bu kadar.
Başka da çizemem. Ama ben bunları hep böyle mi bulacaktım? Bulmayacaktım değil mi? Karedeki mantığın aynısını yapacağız bakın. Diyelim ki bize dedi ki kenar uzunlukları üç santim ve dört santim olan kaç tane dikdörtgen vardır dedi. Ne yapacağız? Tek tek saydığımızı düşünün bakın. Önce bu tarafın üç santim olduğunu düşünelim. üçe dörtlük böyle çizersiniz. Şöyle çizersiniz bakın iki oldu. Şöyle çizersiniz. Şöyle çizersiniz. Bakın çizmeye çalışıyorum. Sonra buradan başlarsınız. Şöyle çizersiniz. üçe dörtlükleri böyle böyle devam edersiniz. Ama biz böyle yapmayacağız. Bakın nasıl yapacağız. Hemen geleyim bir daha şuraya. üçe dörtlük. Ben şurayı üç, burayı dört santim yaptığım zaman aynı karedeki gibi. Aynı karedeki gibi. Burada fazlalık kaç tane kaldı? bir, iki, üç. Aşağıda kaç tane kaldı? iki birim kaldı değil mi? Bunların birer fazlasıyla çarpıyorum. üçü bir arttırdım. dört. ikiyi bir arttırdım. üç. dört çarpı üç. Toplam on iki tane böyle dikdörtgen var. Bir de bakın şöyle sayacaksınız. Dikkat edin. üçe dört santim ya. Dikeydeki kenarı dört santim olduğunu düşünün. Şöyle olduğunu düşünün. Tamam mı? Yine fazlalıkları saymaya başlıyorum. Şuydu aslında. Şöyle yeşil çizsek olurmuş aslında. Şöyle. Burada bir tane fazlalık kaldı. Burada bir, iki, üç, dört tane. Birer arttırıyorum bakın. beş, biri bir arttırdım. iki, beş kere iki, on tane de böyle çizebilirsiniz. Toplamda da bakın ne olur? yirmi iki tane dikdörtgen çizebilirsiniz. Kenar uzunlukları üç santim ve dört santim olan. Anlaşıldı mı? Aynı beşinci sorudaki gibi arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Karedik gibi. Bir arttırıyoruz. O kadar olay. Kenar uzunlukları tam sayı olup alanı on iki santimetre kare olan. Şimdi kenar uzunlukları tam sayı olup A çarpı B değil mi? Kaç olacak? on iki santimetre kare olacak. Ne yapabilirim? dörde üç olabilir. üçe dört. Bakın bunları bulmuştuk. Toplamda kaç taneydi bundan? Bir önceki soruda bulmuştuk. Hemen yazayım. dörde üçlük. dörde üçlük. Toplam yirmi iki tane çizebiliyordum. Bitti. Bunu hemen yakaladım, getirdim, yapıştırdım buraya. Başka ne olabilir alanın on iki olabilmesi için? Kenar uzunlukları altıya ikilik olabilir mi? altı kere iki on iki. on ikiye bir olabilir. Onu alamıyorum çünkü on iki santimlik bir kenarım yok. Şimdi altıya ikiyi bulacağım. Hemen geliyorum tekrardan. altıya ikilik şöyle olduğunu düşünüyorum bakın. üç, altı oldu mu? üç, altı. altıya ikilik. Bakın alanı on iki oldu. Hemen bu şekilde kaç tane vardır? bir burada var. Burada kalan neydi? üç taneydi. Birer arttırıp çarpıyorum.
üçü bir arttırdım dört, biri bir arttırdım iki. sekiz tane böyle var. Bakın hemen bırakmıyorsunuz. Böyle olabilir mi diye düşünüyorsunuz. Böyle olabilir mi ikiye altı? Şöyle şu şekilde. Olamaz. Neden? Çünkü en fazla beş santim değil mi? Burası beş santim olabiliyor. Onun için yırttık burada da. Buna dikkat edin. Bazen gelebilir. Onun için özellikle dikkat etmenizi istedim. sekiz tane de buradan çiziyorum. yirmi iki tane de buradan. yirmi iki artı sekiz toplam otuz tane dikdörtgen vardır diyoruz. Mantığı bu olayın. Anlaşıldı mı? Evet. Hatırlarsanız beşinci soru, soruda kare ile ilgili çözmüştük. altıncı soruda da dikdörtgeni çözmüş olduk. Burası anlaşılmıştır herhalde. İlerleyen sorularımızda hatırlatma amacıyla tek tük yine böyle sorular çözeceğiz. Bu ilerleyen sorular dediğimiz ellili sorularda olabilir. yüzde bir olabilir. yüz ellide bir olabilir. Ben iki yüz ellilerde, üç yüzlerde böyle yüz soruda bir hatırlatmaya çalışacağız bu soru kalıbını.